Milyoner olma serimizin doksan sekizinci gününden hepinize merhaba. Umarım hayatınızdaki her şey yolunda gidiyordur. Geçen günlerde bahsettiğim üzere piyasalarda şu anda bir düşüş başladı. Aslında benim piyasalarda düşmesini beklediğim bölge kriptolarda seksen yedi bin, Nasdaq'ta on dokuz bin, yirmi bin civarıydı. Bu nispette kriptolarda bugün doksan altı binlere doğru bir geri çekilme gördük. Ben dün de bahsettiğim gibi düşüşlerin olabileceği ihtimaline karşı, ki zaten kısa vadede bir düşüş olacağını söylemiştim size. Tam dediğim gibi. Bu arada size altın bir bilgi daha vereceğim arkadaşlar. Dışarıdaki bütün olaylara, temel analizin içinde dahil olan bütün olaylara kulağınızı kapatın, kulağınızı kapatın ve bütün piyasalarda iki sezonun olduğunu bilin. Bütün piyasaların iki sezondan ibaret olduğunu bilin. Ayı sezonu ve boğa sezonu. Ayı sezonunda bütün ürünlerin fiyatı dibi yokmuşçasına düşer. Akıllı yatırımcılar bu dönemde dolar maliyet ortalamasıyla, yani belli aralıklarla belirledikleri kaliteli bir üründe eklemeler yapar. Ve boğa sezonu geldiği zaman alış ortalamasını en dibe çekmiş, elindeki adeti en çok arttırmış olan yatırımcı o yatırımcı olur. Dolar maliyet ortalamasıyla ayı sezonunda toplayan yatırımcı. Bir de boğa sezonu var. Boğa sezonunda insanlar FOMO'ya kapılır. Fiyatı kaçırma korkusuna kapılırlar. Piyasalar yarın yokmuşçasına bir gece kalktığınızda paranız ikiye katlar. Ertesi sabah kalktığınızda beşe katlar. Bir bakarsınız ki daha da katlamış, üstüne eklemiş, o şekilde gidiyor. Ya buradan artık düşmez diyorsunuz. yüz bine mi çıktı? iki yüz bine gider diyorsunuz. Ben buradan çıkmayayım, daha da çok kazanayım diyorsunuz. İnsanlar genelde öyle der, açgözlü olur boğa sezonlarında. Bir de boğa sezonlarının görünmeyen bir kısmı var. O da nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Boğa sezonunda herkese kazandırmaz balinalar. Çünkü burası dediğim gibi kurtlar sofrası ve onlar kurt. Küçük yatırımcıları meze yaparlar. Nasıl meze yaparlar biliyor musunuz? Bugün alırsınız, yarın kazanmaya başlarsınız. doksan binden almışsınızdır. bir milyon T L'niz vardır. Birkaç hafta sonra bir milyon iki yüz elli bin olur. Aha, gidiyor dersiniz. Sonra bir bakarsınız ki iki gün içinde bir milyon iki yüz elli bin liranız beş yüz bine düşer. Hemen kaçarak uzaklaşırsınız. İşte sizi meze yapmışlardır bile. Farkında olmazsınız. O yüzden bizim gibi tecrübeli insanların tecrübesinden yararlan. Bizim dediğimiz her şey doğru değildir. Ama tecrübelerimizin dediği şeyler genelde doğrudur. Bu nispette geçen günlerde düşüş olabileceği ihtimaline karşı short pozisyonlar açtığımdan bahsetmiştim. Tam beklediğim gibi oldu. O açtığım short pozisyonlardan yüzde altmışlık bir gelir daha kazandım. Bu düşüşe rağmen ve o kazandığım yüzde altmışlık gelirin belli bir kısmını düşen ürünlerime ekleme yaptım. Böylece düşüşten yararlanmış oldum. <laughs> İyi bir yatırımcı hem düşüşte hem yükselişte kazanmayı bilir. Bugün size başka bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Portföyümdeki ürünlere neden yatırım yaptığımı, hangi alanlara yatırım yaptığımı size anlatmak istiyorum. Birincisi Real World Asset. Tabii kripto tarafındakilerden bahsediyorum şu anda. R W A, gerçek dünya varlıkları. Bu nispette Morpholabs, Ondo Finance ve Link'e ekleme yapıyorum. Bu üç proje R W A konusunda güvendiğim projeler. Onun dışında yapay zeka projelerime ekleme yapıyorum. Arkham gibi, Bittensor gibi. En çok da Bittensor'a güveniyorum. <laughs> Bunu da burada bir dipnot olarak geçeyim. Bir de son bir yıldır analiz ettiğim birkaç tane daha proje var. Tabii sizinle paylaştım ben. P R C L, Parkl. Ya bu da gayrimenkul sektörüyle blockchain'i birleştirmeyi amaçlayan bir proje. Bence çok <laughs> mantıklı bir proje. Güvendiğim bir projedir. Onun dışında Goldfinch, DeFi sektöründe önemli projelerden biri olduğunu düşünüyorum. Güvendiğim projelerden biridir. Yani ne düşünüyoruz burada? Hangi sektör? DeFi, R W A ve yapay zeka. Bu üç sektörün daha fazla kazandıracağına inandığım için bunlara yatırım yapıyorum. Şimdi gelelim borsa tarafında. Borsa tarafında Türk Hava Yolları hissesinin değerinin çok altında kaldığını düşünüyorum. Hedefinin beş yüz T L olacağını öngörüyorum orta vadede. Onun dışında bankalardan Garanti Bankası ve İş Bankası'na yatırım yapıyorum. Aynı zamanda İş Gayrimenkul Ortaklığı'na da yatırım yapıyorum. Çünkü gayrimenkul sektörünün de değerleneceğini düşünüyorum. Bu nispette Pasifik Gayrimenkul Ortaklığı'na da yatırım yaptım. Onun da değerleneceğini düşünüyorum. Bunların dışında çok önemli bir dipnot daha geçeceğim. Altın almaya parası yetmeyenler Darphane Altın Sertifikası Altın S bir koduyla borsalardan altına endeksli bir hisse alabilirler. Sadece otuz bir T L şu anda. üç bin T L'niz yoksa en azından buradan alabilirsiniz. Dipnot olarak geçeyim dedim. Yarın görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla.